Beni kendi yaptığı canlı yayından atan benim yaptığım canlı yayına gelip hunharca lafımı bölerek çıkan sarpa sarıyoruz. Sarpa sarmak eşlik beni de teklif sarpa sardığınız videolarınızı bana yollayın. Gömün ona bir güzel. Hepsini paylaşacağım. Hadi bakalım. Hala bende de gram e, operasyon yok. Evet evet belli. O doğallık evet doğallık. Ben var. biliyorsun doğallıktan yanayım. Hı hı. E, bazı arkadaşlar soruyor Anıl Bey dudaklarınız. Ayıp. Ayıp. Yok Ayıp Anıl abi. Bey gözleriniz. <laughs> Saçmalamasınlar. Çok kızıyorum. Benden sıkıldıysan kapayabilir ya. özel şeyler konuşacaksan takipçilerinle. Yok. Bir... Orijinale <laughs> <laughs> döneceğim de orijinali nerede onu kaybettim. <laughs> ha tamam buldum. O aşağı. <laughs> tamam döndün orijinali. Abi gel. <laughs> Ben de e, kuaföre gidecektim. Ne <laughs> mümkün? <laughs> Neler mümkün? Neler mümkün?